Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kal veya saklan oyunu oynuyoruz. Ben şu an hayatta kalanım. Hayatta kalanın amacı ebenin lazerlerine, kırmızı lazerlerine değmemek. Ebe ise bizi öldürmek amacı. Ben şu hazıra basarsam para kazanıyorum 25 TL. İnsanları kurtarırsam da para kazanıyorum. Hemen insan kurtarmaya gideyim. Evet, şu an kaçıyorum böyle. İnsan kurtarmak için arıyorum. Orada burası çıkmaz.
Parayla ne yapıyorsun?
Parayla dans alabiliyorum. Buradan hemen shop'tan göstereyim. Bunları alabiliyoruz. Ben hepsini aldım. Tek şu patlamayı alamadım 10K'lığı. Hemen ebe geliyor. Kaçayım. Görüyor şu an yerimi. Ünlemde. Öldüm. Şu an birisinin beni kurtarmasını bekliyorum. Hemen nerede insan orada. Onların yanına doğru gidiyorum. Şu an ebe yanımda olduğu için kamp yapın yazarsa sürem gitmiyor. Sürem biterse ise ölüyorum. Ve öldüm. Hemen sonraki tura geçelim. Evet, şimdi oyun için harita seçiyoruz. Ev mi, saklambaç mı, restoran mı? Ev olsun bu sefer. Önceki tur saklambaç oynamıştık. Ne seçildi? Restoran seçildi. Ebe kim olacak bakalım. Hayatta kalan oldum. Şimdi saklanmaya gidiyorum. Havaalanına geldim. Evet. Buradan hemen money yapayım. Şu an ebe nerede? Orada, aşağıda. Hemen aşağıya atladım ki ebenin nerede olduğunu görebileyim. Geliyor bana doğru. Aa, yakalandım. Birisinin beni kurtarmasını bekleyeceğim. Evet, şu an bekliyoruz. Havalandırmadan atlayınca beni kurtarabilirler belki. Havalandırmadan hiç kimse gelmiyor şu an. Ve ölüyorum. Öldüm. Hep ölüyorum ben zaten. Neyse, hemen diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, oyunun başlamasına daha olduğu için ben size buraları gezdireyim. Güncelleme için oyunu beğen yazıyor. Hemen buraya girelim. Burada ne yapıyorsun? Tuvalette ne yapılır <laughs> Allah Allah. Evet, tur bitti. Katil herkesi mi öldürmüş? Evet, herkesi öldürmüş. Saklambaç mı, hastane mi, süpermarket mi? Süpermarket. Buraya gelin. Süpermarket olsun.
Hangi oyun seçildi? Saklambaç. Bu Squid Game'deki saklambaç. Hayatta kalan oldum. Bu kapılara giriliyor mu? Girilmiyor. Buna giriliyor mu? Girilmiyor. Katilin gelmesine 5 saniye. Burada bir şey var. Bu ne? Bir tavşan diyor. Onları toplayınca galiba bir şey oluyor. Hemen moni yapayım. Bu kapı açık. Geçiliyor. Burada ne var başka? Bu delikten geçilmiyor. Ebe geliyor. Hemen saklanayım. Evet, ebe orada galiba birini gördü, gidiyor. Ebe gitsin, moni yapayım çünkü burada sıkıştım. Evet. Moni yapıyorum şu an. Ebe orada. Kırmızı ışığına değersem beni görür. Bu yüzden değmemeye çalışıyorum. Kız gelme yanıma. Yerimi belli ediyorsun. Oradan gülme sesleri geliyor. Ebe oraya gitse de ben de çıksam buradan. Hemen ben de moni yapayım. Geliyor mu? Gelmedi. Evet, hemen ben buradan gideyim. Herkes burada. Ebe orada. Aha. Kaç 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 kaç. Moni yaparak kaçayım bari. Görev tamamlandı yazdı. Ne görevini tamamladım acaba? Ebe orada şu an. Geliyor mu? Gelmiyor. Evet, herkes orada. Galiba ebe AFK kaldı. Aha. Tuzağa yakalandım. Hemen kurtarsın şu kız beni. Hemen kurtar. Hadi kurtarın. Kurtardılar. Bu sefer ölmedik. Hemen moni yaparak kaçalım. Aha, geliyor. <laughs> Tur bitti. Ve kazananlar. Ben de kazandım. 2 kişi ölmüş. Okul mu, park mı, köşk mü? Bence park. Gelin, buraya gelin. Park seçildi. Evet, benim burada taktiğim var. Burada böyle bir tane şey var. Çok toprak var. Ben de oraya çıkıp böyle ağacı tırmanıyorum. Tırmanabilirsem. Tur bitti. Oyundan çıktı ebe olan. Bu yüzden herkes kazandı. Bu sefer de restoran olsun hadi. Köşk de olabilir, okul da olabilir, restoran olsun.
Ebe kim olacak? Hayatta kalan. Hep hayatta kalan oluyorum. Bir kere de katil olamadım. Hemen bu araya saklansam. Orada beni biraz zor yakalıyor ama öldürüyordu. Orada bir ara vardı. Kapatmışlar o arayı. Tüm ebelerde hemen çıkıyor ya. Bu sefer restoran olsun.
Beni mi çektin?
Medine. Seni niye çekeyim anne?
Evet, hayatta kalan oldum. Gene hayatta kalan oldum. Katil bu sefer çıkacak mı? Çıkmayacak galiba. Zıplıyor çünkü. Hemen şu köşeye saklanayım ki ebeyi çekebileyim. Moni yapayım. Ebe nerede? Havalandırmadan atlayacak galiba. Evet. Orada havalandırmada ebe. Hemen biz de havalandırmaya gidelim. Acaba burada mı ebe? Yok. Bunu kurtarayım. Kurtardı başka birisi. Hemen moni yapalım. Geliyor. Hemen kaçalım. Aha. Hemen. Orada mı? Burada değil. Nerede? Bakalım hemen. Moni yaparak gidelim. Havalandırmada galiba. Atlamış havalandırmadan. Hemen atlayalım. Aha. Öldürdü ya. Nereden çıktı o? Arkamda yoktu. Hemen beni kurtarsınlar. Hemen. Kurtar beni. Kim kurtaracak beni? Kurtar. Öleceğim. Ve öldüm. Evet, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.